Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Serdar Demirel. Allah Celle rahmeti bereketi ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. İyi insanların üzerine olsun inşallah. Kalbinde insanlara karşı, topluma karşı iyi niyet, hüsnü zan, iyi niyet besleyen insanların üzerine olsun inşallah. Mübarekler, size EYÜP Sultan Hazretlerinden bahsetmek istiyorum. EYÜP Sultan Hazretlerinden. EYÜP Sultan Hazretleri sahabe-i kiramdan Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. EYÜP Sultan Hazretleri İstanbul Eyüp'tedir. Kabristanlığı. EYÜP Sultan Hazretleri Peygamber Efendimizin akrabasıdır. Peygamber Efendimizin de Peygamber Efendimiz EYÜP Sultan Hazretleri'nin evinde de 5-6 ay yanlış olmasam kalmış. Peygamber Efendimiz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed aleyhisselam. EYÜP Sultan Hazretleri onunla ilk tanışmam nasıl oldu? EYÜP Sultan Hazretleri'yle sahabe-i kiramdır. İstanbul'un aslında manevi komutanı şeydir, EYÜP Sultan Hazretleri'dir. Yani destur EYÜP Sultan Hazretleri'nden alınır. Hangi sahabe olursa olsun, hangi evliya olursa olsun. Yani destur, izin, müsaade önce Allah Celle Celaluhu, sonra Peygamber Efendimiz Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Muhammed, sonra da destur, izin İstanbul'da yatan mübarek EYÜP Sultan Hazretleri'dir. Yani İstanbul'un manevi komutanı EYÜP Sultan Hazretleri'dir. Destur, izin ondan alınır. Sahabe-i kiramdır. Yani o kadar evliya vardır İstanbul'da ama destur, izin, müsaade mübarekten alınır. EYÜP Sultan Hazretleri'ne. EYÜP Sultan Hazretleri'ne ilk tanışmam nasıl oldu abi? Biz o zaman İstanbul Kağıthane'de oturuyoruz. İstanbul Kağıthane'de oturuyoruz. Benim en ufak, benim babam gel 9 kardeş. Yani 7 tane amcam vardı. Tamam mı? En ufak amcam. Aynı Peygamber Efendimiz'in misali. En ufak amcam abi beni şeye götürürdü. EYÜP Sultan Hazretleri'nin yanına götürürdü. İstanbul'a.
İlkokul çağlarındaydım. EYÜP SULTAN Hazretleri'nin yanına götürdü beni. Ben şimdi 50 yaşındayım. 50 yaşındayım. O zaman da 10, 11, 12 yaşlarında ya varım ya yokum. EYÜP SULTAN Hazretleri'ne götürürdü. Ta bundan 40 sene öncesi yani ha. Anladın mı abi? EYÜP SULTAN Hazretleri ile Selahattin Demirel amcamın ismi. En ufak amcam. O beni götürmüştü EYÜP SULTAN Hazretleri'nin yanına. İlk defa o zaman gitmiştim. Abi neyse bizim aklımız akıl buluğ çağına erdiği zaman tuttum. Ben de o zaman evleneceğim, tamam mı? Nişanlılık dönemim falan 1998 senesinde. O zaman da bizim kaynana tarafı dedi ki al dedi kızı dedi götür dedi. Meğersem bunlar da hani alsın gitsinler geçsinler tanısınlar hesabı. Abi ben de EYÜP SULTAN Hazretleri'nin yanına götürdüm İstanbul'da. O zaman hanımımı, tamam mı? Aldım götürdüm. İstanbul EYÜP SULTAN Hazretleri'nin yanına. Onun yanına götürdüm. Yeni nişanlıyım o zaman. Neyse namazımızı kıldık. Hanım gitti. Öbür tarafta nişanlım olan şahıs gitti orada namazını kıldı. Ben bu tarafta namazımı kıldım. İçeride okuyabildiğimi okudum. Bir de EYÜP SULTAN Hazretleri'nin adına sadaka verdim orada, tamam mı? Sadaka verdim. Türbesinin içine girdim EYÜP SULTAN Hazretleri'nin abi. Abi açtım kalbimi. Mübareğin türbesi karşımda ama EYÜP SULTAN Hazretleri'ne karşı dedim sultanım. Beni dedim amcam buraya getirdi. Ben senin onun aracılığıyla seni tanıyorum dedim. Bak dedim ben dedim yeni nişanlandım. Yeni dedim nişanlandım. Evleneceğim dedim. Bu dedim falanca şahıs, ismini de söylüyorum. Kalbimden türbeye karşı söylüyorum ha. Diyorum falanca şahıs ismi budur. Soy ismi de budur. Falancanın kızıdır. Falancanın şeyidir. Teker teker böyle A'dan Z'ye anlattım. EYÜP SULTAN Hazretleri'ne. Kabrinde, türbesinin içinde oluyor bu olay. Tamam mı abi? Dedim sultanım dedim, bu dedim senin dedim gelinin dedim. Önce Allah Celle Celaluhu, sonra Peygamberimiz, sonra da siz dedim. Bak dedim ben dedim gelmişim dedim senin yanına. Allah Celle Celaluhu izniyle dedim bana dua dedim eder misiniz? Himmet eder misiniz? Abi neyse ben türbeden nişanlımı aldım çıktım. Gel zaman git zaman evlendik abi. Evlendik.
Bana bir gecesi rüya gösterdiler abi. Bir gecesi rüya gösterdiler. Gene mevzu EYÜP SULTAN Hazretlerinden geliyor işaretler, tamam mı? Rüya görüyorum. Ha, bir baktım. Bizim hanım hamile. Ama gerçekten hamile. Ama rüyamda görüyorum bunu. Herkes benim hanımı ultrasyona sokuyor. Çocuk ultrasyonda kız çocuğu çıkıyor. Kız çocuğu görünüyor. Ama bana rüyada gösterilen 16-17 yaşında hafif sarı erkek çocuğu, ismi Taha. Bana da öyle gösteriliyor rüyamda. Abi neyse uzatmayayım lafı. Ama çocuk doğacak, doğuyor. Çocuğun sırtı açık doğuyor. Yani özürlü doğuyor çocuk. Uzun lafın kısası. Bana bunu rüyamda gösterdiler. Çocuğun yaşını gösteriyorlar, ismini söylüyorlar ve çocuğun özürlü olaraktan doğacağını gösteriyorlar bana rüyamda, tamam mı? Abi ben topuk. Hemen hanımı aldım. O zaman evlenmişim. Hemen hanımı kaptım EYÜP SULTAN Hazretleri yanına. Gittim namazımı kıldım. Önce Allah Celle Celaluhu'na Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Alemler Rabbine secde, şükür namazı. Ondan sonra dua. Ondan sonra da EYÜP SULTAN Hazretleri'nin adına sadaka. Sadaka vermişim. Ondan sonra Kur'an'ı okumuşum. Ondan sonra hediyemi yapmışım. Ondan sonra geçtim türbeye. Dedim sultanım elini öpeyim, ayağını öpeyim, etme eyleme. Bak dedim ben dedim sizden bir gelen işaretle dedim ben dedim buraya geldim. Çocuğun dedim rüyamda dedim böyle böyle gördüm. Çocuk dedim yani sırtı dedim açık dedim doğdu dedim, özürlü doğdu dedim. Bu dedim neyin nesi sultanım, önce Allah Celle Celaluhu, sonra Peygamberimiz, sonra da siz. Bana dua himmet. Kurban olayım sizin elinizi ayağınızı öpeyim bir. Abi ben bu duamı yaptım. Türbeden çıktım geldim. Çocuk doğdu mu abi? Herkesin kız dediği, ultrasyondaki dediği, kız dediği çocuk erkek çocuğu doğdu. Ve de mübareklerin gösterdiği şekilde, mübareklerin tarif ettiği şekilde erkek çocuğu sarı, ismi de şu anda Taha'dır. Şu anda 23 yaşındadır o çocuk. Benim en büyük evladım. Kız çocuğu dedikleri. Abi ben şimdi neyi anlatmaya çalışıyorum? Sıkıntınız, manevi sıkıntınız, aile problemleriniz varsa İstanbul'da oturanlar için, buraya yakın olanlar için abi gidin Eyüp Sultan Hazretlerine Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Resulallah, Destur ya Allah Celle Celaluhu, Destur ya Eyüp el Ensari radıyallahu anhum. Abi ona anlatın. Aile problemim var. Hanımınla mı problemim var? Kocanla mı problemim var? Eşinle mi problemim var? Abi Allah Celle Celaluhu'nun Hazretlerinin izniyle Hızır Aleyhisselam gibi kılıçları keskindir. Çok keskindir bu mübareklerin. Eyüp Sultan Hazretleri. Onun yanına gidin. Ona anlatın. Tamam. Sizi seviyorum.